Sıcaklık eksi beş dereceye kadar düştü son iki gün içerisinde. İşte gaspçılar da bu ortamda akıl almaz bir vahşete imza attı. yirmi üç yaşındaki bir genci elbiselerine kadar soydu. Talihsiz genç kar üzerinde çıplak ayakla bir kilometre yürüyüp yardım aradı. Gaspçılarsa o gencin üstünden aldıkları montla çaldıkları telefonu satmak isterken yakalandı.
Yolda karşılaştığı gencin önce telefonunu ve kıyafetlerini alarak gasp etti. Sonra da dondurucu soğukta çıplak halde ölüme terk etti. Ama çaldığı o mont üzerinden yakayı ele verdi. Berkay Köklü Gürpınar Balıkali'nde gece mesaisine kaldı. Sabah olduğunda da başına geleceklerden habersiz evine gidiyordu ama birden önünü Afgan uyruklu bir kişi kesti.
Yabancı uyruklu saldırgan yirmi üç yaşındaki genci Beylikdüzü'nde gasp etti. Telefonunu ve ayakkabısına varana kadar tüm kıyafetlerini çaldı.
Yaklaşık on üç on dört saat ulaşamıyoruz ama sürekli arıyoruz. Arkadaşlar arıyor, oğlum arıyor, biz arıyoruz, annesi arıyor.
Kimse Berkay Köklü'ye ulaşamayınca ailesi polise gitti, kayıp ilanı verdi. Oysa Berkay Köklü o sırada karda yürüyerek hayatta kalmaya çalışıyordu.
yedi sekiz saat yürümek zorunda kalan yirmi üç yaşındaki genç en sonunda bir taksi buldu. Taksicinin telefonuyla abisini aradı. Abisi hemen bulunduğu noktaya geldi. Berkay o sırada bilincini kaybetmek üzereydi. Apar topar hastaneye getirildi.
Elbiselerinin altına giydiği pijamaları vardı sadece ve çorapları vardı. Bindiği taksici mont vermiş üstüne biraz ısınsın diye. O yani başka da üzerinde bir şey yoktu. Hastaneye de geldiğimizde kan değerleri tamamen çökmüş, vücut iflas etmek üzereymiş.
Kilometrelerce karda yürümek zorunda kalan gencin ayaklarında soğuk yanığı meydana geldi. Ayakları kesilme riskiyle karşı karşıya.
Şu anda benim yaşadığım şey, ben şu anda çocuğumu kaybediyorum ve ayaklarını kaybedecek. Peki bunun hesabını kim verecek bize?
İki Afgan Berkay Köklü'nün telefonunu Fatih'te satmaya çalışmıştı. Hatta çalınan kıyafetleriyle birlikte.
Yabancı uyruklu saldırgan işte bu montu çalıp üzerine giymişti. Aksaray'da elini kolunu sallayarak geziyordu. Ancak Yunus polisi ekipleri üzerindeki monttan tanıdı ve hemen gözaltına aldı.